Efsun.
Binnur. Figen Hanım'a merhem yapmak için malzeme almaya gittim.
Büyük kaos var kızım.
Üf, ne oldu yine?
Bütün hastaları bugüne yadım sen istedin diye. Ücretsiz hastalara kimse bakmak istemiyor. Yani sen de hepsini bitiremezsin bir günde.
Gerekirse sabaha kadar bakar, bitiririm ben. Sen merak etme.
Tamam.
Şunları yukarı bırakıp hemen geliyorum. Kimse ilgilenmezse ilgilenmesin. O ücretsiz hastalara bakılacak. Bu kadar.
Hazır mısın? Tata. Erik sabahtan beri senin hastalara bakıyor. Senin için.
Çok tatlı ya.
Bu ne demek biliyor musun? Efsun gitme demek, kal demek, sevdanın bir önemi yok. Sensin önemli olan demek. Adam kendi dilinde sen diyor. Sen diyor.
Yo, bana e, dümdüz hasta bakıyormuş gibi geldi. Benimle bir ilgisi yokmuş gibi. Ha? Senin hayal gücünün ürünü olmasın. Gülümsüyor bana, ne yapayım? <laughs>
Ağız kaslarını kontrol et. Daha az gülümse. Daha az diş göster. Şunu, şunu yap. Böyle.
Hmm. Ay tamam. Binnur, belki de bunları Sevda için yapıyor.
Hı.
Kadın engel tanımayan doktorlardan. İşi gücü hayır bunun. Bu da bak ben de hayır yapıyorum falan ayağı mı yapıyor acaba? Onun için mi yapıyor? Bilmiyorum.
Günaydın.
Günaydın hocam. <clears throat> Müsaadenizle.
Günaydın.
Bugün senin hastalarından birini ameliyat edeceğim.
Teşekkür ederim. Çok uğraşıyorsun.
Ama ameliyata senin de girmeni istiyorum çünkü hala başım dönüyor.
Bu numaralar sana yakışmıyor Emir Bey.
Numara mı? Daha dün Taner abiden rica ettim. Ameliyat esnasında yine başım döndü, ona bıraktım. Bugün de senin hastan için senden rica ediyorum. Bence beni kırmazsın.
Sen beni cerrah yapmaya çalışıyorsun.
Efsun, sen zaten cerrahsın. Hem belki bu son ameliyatımız olur. Nereden biliyorsun? Kabul et. Kabul et. Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et.
Birlikte girelim.
Hı. Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Tamam, girelim birlikte. Hı, sen yeter ki iste.
Niye sen böyle gülüyorsun? Ha? Niye sırıtıyorsun şimdi?
Sevdanın varlığı seni harekete geçirdi. Kur moduna girdin. Engelleyemiyorsun. Erik de sana yanık. Alev alacak buralar. Alev, alev.
Binnur, Binnur sen gerçekten laftan anlamıyorsun. Ya senin potansiyelin sıfır. Kendi hayal aleminde yaşa sen. Sus, bir şey söyleme bana, dinlemiyorum artık seni.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum Emir.
Hı. Öğle yemeğine ne dersin? İkimiz baş başa. Kebap yok. Boğaz'da belki şık bir restoran. Balık mesela.
Olur. Güzel olur.
Güzel olur. Birlikte ilk ameliyatımıza hazır mısınız Armağan Hanım?
Hazırım Emir Bey.
Korkmuyorsun değil mi?
Sen yanımdasın ya. Korkmuyorum.
O zaman başlayalım. Hadi başlayalım.
Hazırsak.
Sahne sizin doktor hanım.
Bu ne demek biliyor musun? Efsun gitme demek, kal demek, sevdanın bir önemi yok. Sensin önemli olan demek. Kadın kendi dilinde sen diyor. Sen diyor.
Hocam, bir ihtiyacınız var mı çıkmadan halledeyim hemen.
Yok, yok Canan. Ee, şeyi soracaktım Emir. Emir nerede?
Aa, Emir Hoca çıktı, bayağı da oldu. Önemli bir şey mi vardı?
Ha çıktı mı?
Hı hı.
Yok yok, önemli bir şey yok. Ben arar söylerim, konuşurum. Sağ ol.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Efsun, çok özür dilerim. Bugünkü yemeği iptal etmek zorundayım. Anlatırım.
Önemli bir şey yok değil mi? İyi misin?
İyiyim, konuşuruz sonra. Tekrar özür dilerim. En kısa zamanda telafi edeceğim.
Şöyle gül ya biraz. Özlemişim o güzel gülümsemeni. Bir de centilmenliğini.
Evde mum bırakmamışsın yine. Eskiden de böyleydin. Ha sonra da şey derdin. Akşamları zamanı yavaşlatsın mumlar.
Akşamları zamanı yavaşlatsın mumlar. E unutmamışsın. Gerçekten böyle biraz durmak lazım bence. Bütün hayatın o temposu, yaşadığın her şey hepsini böyle bırakacaksın. Bir duracaksın. Sahiden Emir, sen en son ne zaman durdun? Hı? Böyle kafanı kaldırıp ne zaman baktın en son gökyüzüne?
Bak bak şimdi bir tane daha yıldız kayacak. Bekle. Ha bak. Bak kaydı işte, dilek tut. Dilek tut.
Tutuyorum.
Hey, ne oluyor? E, nereye daldın gittin? Yarınki ameliyatlarımı düşünüyorum değil mi? Ben bayılacağım şu an yani.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Ay şaka bir yana, ben bu hastalığımı öğrendikten sonra hayatla ilgili inanılmaz düşündüm biliyor musun? Bu ölümü yaklaşan insanlar gerçekten filozof kesiliyormuş. Var ya o internette yaşlılardan gençlere tavsiyeler diye bir şey. Yok işte bir daha dünyaya gelsem giderim yağmurun altında dans ederim. Yok giderim bir gece doğada geçiririm. Ya da işte giderim hiç tanımadığım birine hediye alırım falan filan. Öyle bir şey.
Peki senin tavsiyelerin neler?
Bilmem. Neler acaba şöyle bir tahmin et bakalım.
Hayatı çok ciddiye almayın. Gülün geçin. Mümkün olduğunca fazla seyahat edin.
E üçte üç. Bildin hepsini. Ama en önemlisi ne biliyor musun bence? Sevdiğiniz insanları hiç bırakmayın. Her zaman onların ellerini tutun. Yani evet tamam aşk cesaret işi de. Bu hayatı da böyle dolu dolu yaşamak için biraz cesaret göstermek lazım galiba. Benim anladığım aşk birbirinden farklı iki insanı bir arada tutabilecek tek duygu. Ona rastlayınca da sahip çıkmak lazım galiba.
Ne oldu ya?
Müsaadenle hemen geliyorum.
<laughs> Ama bak gerçekten hemen gel, biliyorsun çok vaktim yok benim. <laughs> Üf, tamam sen de hiç şakadan anlamıyorsun ya. Böyle bir bakışla.
Efsun. Efsun bak özür dilerim bu gece için.
Önemli değil Emir.
Çok güzel olmuş. Efsun. Bak. Hiç istemediğim şeyler oldu. Yani öyle bir şey oldu ki beni de alt üst etti.
Bana açıklama yapmana gerek yok Emir. Belli ki bu akşam için daha iyi bir alternatifin varmış. Olsun. Hadi sen git Sevda'yı bekletme. Çok ayıp olur sonra. O kadar hazırlık yapmışsın.
Efsun bak.
Size iyi eğlenceler. Ben de çok yorgunum. Yatıp uyuyacağım zaten.
Efsun bak dinle beni.
Bakamıyorum Emir çünkü çok uykum var. Bak gözlerim kapanıyor. Hadi size iyi eğlenceler. Bana da tatlı rüyalar.
Efsun. Efsun dinle. İyi misin?
İyiyim ya iyiyim. Böyle biraz başım döndü oluyor yani normal. Ya Emir, hani ben gündüz sana senden bazı isteklerim olacak demiştim ya.
Evet. Gülümsemek gibi.
<laughs> Evet. Ama bu sefer böyle biraz daha büyük bir şey isteyeceğim senden.
Yani elimden gelen bir şeyse, yapabileceğim bir şeyse tabii ki.
Evet, senin yapabileceğin bir şey. Hatta bir tek senin yapabileceğin bir şey. Yanlış anlama, niyetim <laughs> böyle bu durumu kullanıp sana istediğimi yaptırmak değil ama... eğer bunu benim için yaparsan da çok mutlu edersin beni.
Efsun. Günaydın.
Günaydın.
Efsun. Benim sana Sevda ile ilgili bir şey söylemem lazım.
Bu aralar ne çok şey söylemen gerekiyormuş bana. Ne kadar çok sır saklıyormuşsun meğer. Ama sen söyleyeceğini söyledin. Ben de anladım. Tamam yani.
Efsun. Bak bu önemli. Bunu duyman lazım.
Senin için önemli olabilir ama benim için hiç önemli değil. Sevda ile ilgili bir şey duymak istemiyorum ben. Benim derdim zaten bana yetiyor. O yüzden başkalarının hayatıyla ilgilenmiyorum.
Efsun. Niye böyle davranıyorsun? Bak bunu duyman lazım diyorum.
Peki sen niye sürekli başkaları hakkında bana açıklama yapmaya çalışıyorsun? Yapma.
Efsun çünkü... Efsun.
Efsun, günaydın.
Efsun.
F.
Ne oldu? Bir sorun mu var Efsun'un canı sıkkın gibi?
Yok, klinikle alakalı bir durum var da.
Anladım. Ee, peki sen hazır mısın? Emir ve Sevda oluyor muyuz? Yapıyor muyuz?
Yapıyoruz, yapıyoruz ama sen de bana verdiğin sözü tutuyorsun.
Tamam. Anlaştık. Bir aşırı sevindim. Gerçekten. Ben buraya gelirken aklımda bir tek bu vardı benim biliyor musun? Ama diyordum ki Emir hayatta kabul etmez. Gerçi kendimi garantiye almıştım. Şöyle bir plan yaptım. Sana diyecektim ki Emir bu benim son günlerim. Lütfen benim bu son arzumu yerine getir.
Şşt. İyi olacaksın. Bunu birlikte halledeceğiz, tamam mı?
Ama sen de hala eskisi gibi böyle çılgın bir delikanlısın. Bak gözümden kaçmadı. <laughs> Yoksa yapmazdım bunu.
Günaydınlar Efsun Hanımcığım.
Günaydın.
Bugün yine çok yoğunsunuz. Cilt hastalıklarından şikayetçi dört düzine hastanızın yanı sıra biri yapışık parmak, biri tavşan dudak olmak üzere iki minik hastanız var.
Ee, tamam. Cilt için olanları alalım. İki miniyi de Canan'a söyle Emir Bey yönlendirsin.
Ee, bu dolaylı yoldan <laughs> iletişimi neye borçluyuz? Merkür'e mi, Afrodit'e mi?
Ne diyorsun?
Yani diyorum ki retrodan mı etkilendin yoksa aşk tanrıçası Sevda mı canını sıktı?
C şıkkı hiçbiri.
Hı.
O yalancı, dengesiz, boyu devrilmeyesice, kepeği kesilesice.
Şş, aa bir dakika, bir dakika, bir dakika. Antep beddualarına bağladığına göre durum ciddi. Ne oldu yine Erik'le?
Ne eriği ya? Ne eriği? Eros o, Eros.
Ay, o yapışkan Naz'la mı görüşüyormuş yine?
Dün gece eve bir gittim.
Hı.
Kim vardı evde?
Kim?
Sevda.
Aa! Aa!
Tabii, tabii Sevda. Müzikler, mumlar, el ele, göz göze, diz dize.
Aa!
Ay bir de bana utanmadan diyor ki sana söyleyeceklerim var. Sen bana ne söyleyeceksin? He? Sen bana ne söyleyeceksin? Eski karımı gördüm, aşkımız depreşti, özlemişim. Hatta biz nikah tazeleyeceğiz falan mı diyeceksin sen bana? Ne diyeceksin?
Ya bir sakin ol ya, bir sakin ol. Erik de o kadar hödük değildir herhalde gözünün içine baka baka sevdayla aşk yaşayacak kadar. Bunda bir iş var.
Var, evet. İşimiz gücümüz var bizim. Hastalarımız bekliyor ya. Hadi kalk, kalk hastaları getir bana. Boş ver sen Emir'i, hadi.
Eros o. Eros.
Eros. Eros. Buyurun. Hoş geldiniz. Şöyle buyurun.
Ah yalnız e, hanımefendi Emir Bey bugün yok. Hı hı. Yok zaten en erken randevuyu önümüzdeki ayın on üçünde verebiliyoruz. Hı hı. Tamam o zaman şöyle yapalım. Ben sizin isminizi, soy isminizi alayım.
Tamamdır, randevunuzu oluşturdum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Emir Bey yok demek ha?
Bugün yok tatlım, bir sorun mu vardı?
Yani bir sürü hastamız var da iki minik yavrumuz için rica edecektik kendisine.
Binnurcuğum, Emir Demirhan'ın son dakika hastalamayacak kadar yoğun biri olduğunu artık öğrenmiş olman lazım değil mi? Hayır yani eğer söyleseniz ayarlardık.
Emir Bey'in ne kadar meşgul olduğunu gayet iyi bilir Binnur. Söyle o Eros'a.
Aa, dur dur bir dakika Eros demişken vermem gereken davetiyeler var da. Bunların biri senin, diğeri Efsun Hanım'ın. Bu arada hiç zorlanmazsın çünkü dress code atmışlar. Tam senlik yani.
Ne bu? Kimin bu parti?
Ee, Sevda Hanım özel konseptli bir parti veriyormuş da sizi de davet etti.
Bizim boş işlere ayıracak vaktimiz yok. Çok işimiz var. Çok.
Oo Tolga Hocam. Ne haber ya? Uzun zaman oldu.
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kusura bakma vallahi cumartesi cumartesi vaktini alıyorum ama konu biraz acil ve ciddi.
Olur mu öyle şey ya Emir'cim? Ne zamandır sen de benim aklımdaydın. Tabii hastalık vesilesiyle görüşmeseydik iyi olurdu da. Nedir şimdi mesele?
Hocam, yakın bir arkadaşım engel tanımayanlarda çalışıyordu. Böyle bir hastalığı olduğunu öğrenmiş. Ben de konu senin uzmanlık alanın olduğu için bir görüşünü almak istedim.
Evet, yani bu hastalık çok nadir görülen bir hastalık. Çünkü hala gizemini koruyor. O nedenle sebebi de çözülebilmiş değil henüz. İnsanın başına gelebilecek nadir şanssızlıklardan biri diyebiliriz.
Hadi ya. Peki yani hala bir tedavisi yok mu bunun?
Maalesef yok. Ya aslında Küba'da yeni bir tedavi yönteminden bahsediliyor ama hala klinik deney adı altında çalışıyorlar. Yani uzun vadedeki etkileri nasıl sonuçlanacağına dair herhangi bir veri yok.
Ama yani denenmeye başlandıysa bir umut var demektir değil mi?
Evet, yani o açıdan bakarsak öyle. Ama sen de biliyorsun bu süreçler zor ve sancılı olabiliyor.
Peki hasta kabulü devam ediyor mu? Bunu biliyor musun?
Yani son durum nedir ben de bilmiyorum açıkçası ama araştırırım senin için.
Süper olur.
Hala hasta kabul ediyorlarsa öncelikle bizim üniversitede tetkiklerinin yapılması, tedaviye uygun olup olmadığı ile ilgili bir heyet raporu almamız lazım.
Tabii tabii. Her şeyi yaparız. Yeter ki tedavi için bir şansımız olsun.
Senin için önemli biri galiba.
Yaşamayı hak eden herkes benim için önemli. E anlat bakalım ne yapıyorsun? Bakar mısın bize?
Vallahi ben bir kahveni içerim.
Brezilya cevizi bu. Bayağı pahalı bir şey bu.
Öyle mi? Bilmiyorum fiyatını.
Pahalı. Güzel ama.
Parti sahibi ortalarda görünmüyor. Esas gizem bu galiba. Yani organize ediyor, partiye katılmıyor.
Hı, hı.
Bu yeni bir trend falan mı?
Olabilir.
Azıcık da boş buralar.
Ha.
O değil de ben şu masayı anlamadım. Ritüel falan mı yapılıyor?
Ha. Ne oluyor şimdi yani?
Düğün gibi bir şey. <laughs>
Hı.
Gelsinler de bakalım.
Hmm. Hadi bak.
Geldiler.
Aa.
Aha.
Aa.
Hmm. Hadi bak.
Aa.
Emir'in dekoltesi fazla olmamış mı biraz? Bence olmuş.
Ne alaka Sevda şimdi ya?
The road is ours, the best is yet to. Little flower, sing your song forever.
While the busy bees are working to help build the world around you. Let's get ready, take it.
Ay vallahi ne çok. Aldın mı?
Aldım aldım hepsini.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Hadi gel.
Ay vallahi çok şükür. Eve ayak basabildik sonunda, çok yoruldum.
Ya kızım iki dakika mola vermedin ki.
Olsun Binnur. Hallettik ya hepsini, içim rahat.
<laughs> Hepsi hoş. Ay şuna baksana ya. Antep'teki gibi olduk ya. Orada da böyle hastaların teşekkür niyetine sana bir sürü hediye getiriyordu ya. <laughs> Tarladan ektiklerini, ördüklerini falan. Ne güzel ya. Ay vallahi bedavaya yaşayıp gidiyorduk biz orada.
Ben onları kıyamadığımdan alıyordum biliyorsun.
Ay biliyorum canım, Binnur biliyor. Ama bir yandan da haklıyım yani. Üf. Ay İstanbul çok pahalı ya. Neyi eline atsan el yakıyor. Üf. İşten de ayrıldık. Ne yapacağız vallahi bilmiyorum ha.
Seni de oradan oraya sürüklüyorum ya. Çok üzülüyorum.
Kız yok. Ya ben hayatımın bu döneminde maceraya sürüklenmek olarak bakıyorum buna. Ya bu kaos bizim ruhumuzda varmış. Neydi o monoton hayat falan? Hem baksana İstanbul'da da bizim kaderimiz gelmiş. İyi ki gelmişiz. Erik'le de tanışmış oldun. İyi oldu yani bir yer.
Ay erik deme bana. Erik deme bana, yürü.
Bekliyordur ama seni şimdi. kırk kere aramış.
Hmm.
Efsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.